Evet arkadaşlar, tişört video çekmeye karar verdik. Ne oldu?
Short video mu?
Dedin ya kısa video çekeceğiz, onun adı tişört video demedin mi sen?
Yo, short.
Ha short video. Ha short ha tişört, ne fark eder? Evet arkadaşlar, short video çekiyoruz.
Yok canım, başka bir şey olsaydı o.
Evet bakın, bu short. Bu da short. Bu da short.
Çünkü yaştayız.
Short videomuz bu kadar.
Çünkü yaştayız.
Mutlu olduk short video çektik de. Kapatıyorum artık, short video çektik. Biraz sonra tişört video çekelim.
Beni.
Sonra da gömlek video çekelim.
Benim bir şey.
Efendime söyleyeyim, takım elbise video. Mayo video. Bikini video. Short video güzeldi. Aa, atmosfer.
Dedim diyecek işte. Tamam. Tamam.
Bu bu kadar mı?
Hayır.
Heh.
Dediğim mi değil?
Anne ne yapacağız söyle. Tarif et bir daha. Aklından bir renk tutacaksın.
Yok. E, şimdi e, şimdi mesela bir şey söyleyeceğiz. Eğer aynı şeyi söylersek kaybedeceğiz.
Tamam. Hadi söyleyelim.
E, benim ne geldi o zaman? Benim işe yaramayacak da.
Begüm, Begüm de tutacak. Hadi tut Begüm.
Tamam hadi dur. Geç şuraya.
Ne tarafı?
Buraya.
Ben karşıya mı geçeyim?
Niye?
Ben nereye geçeceğim?
Geç oraya. <laughs>
Ben burada mı durayım? Tamam.
Şimdi o zaman yeniden arkadaşlar diğer olarak başlayalım.
Aklımızdan renk mi tutacağız? Aklından bir renk tut.
Dur, bir, bir, dur.
Tuttun mu? Bırak şimdi düşsün. Bırak düşsün. Ha, pardon, tamam. Bayat espri.
Benim diyeceği zaten benimkiyle aynı olacak. Ben şu anda ne dersem aynısını diyeceği için.
Hı.
Şimdi her gün
Tamam. Ba- Begüm, aklından bir tane renk tut. Tuttun mu?
Hadi on, şimdi üç,
Bade sen tuttun mu? Üçe kadar sayacağım.
üç,
Aklınızdan tuttuğu rengi söyleyeceksiniz. Bir, iki, üç.
iki, üç, pembe.
Söyle.
Benim gibi tekrar.
Olmaz.
Yenildik.
Yenildin. Yeniden. Aklından bir renk tut. Tuttun mu? Sen tuttun Bade. Üç, iki, he? Mavi mi?
Pembe.
Sen?
Pembe. O mavi demedi.
Pembe.
Mor dedi. Hayır, mavi dedi.
Mor mu? Mavi dedi, mavi. Tamam, ne olacak şimdi?
Mavi, mavi ne? Mavi.
Tamam, o mavi dedi, sen o mavi dedi, sen pembe dedin.
Yok baş o.
No, şimdi ne olacak?
Şimdi kazandı. Şimdi başka bir şey.
Ne, niye kazandı?
Mesela
Ne yaptı da kazandı?
Aynen.
Çözemedim.
Şimdi aynı şeyi söylersek kaybediyoruz.
Ha, aynı rengi seçerseniz kaybediyorsunuz.
Sadece renk olmayacak ama. Mesela Nestle falan.
Tamam.
Mesela en sevdiğim telefon markası. Sen de tut ama.
Tamam, ben de tuttum. En sevdiğin telefon markası Begüm.
Ben de tuttum.
Söyle.
Benim bilmez. Ben tuttum. Çok seviyorum ben de. Benim tek kullandığım var.
Ama bilmiyorum ki.
Biliyorsun, söyle. En sevdiğin telefon markası söyle.
Benim senin telefonun hangi marka bir şey bir, bilmiyormuşsun.
Nasıl bilmiyorsun ya? Pıtırcık markası. Söyle.
Pıtırcık mı pıtırcık? Yok pıtırak pıtırcık ne?
Kandırıyor.
<coughs> Onu veriyor. Dondurmalara bakıyor ya reklamda. Neyse ikimiz söyleyelim şöyle sadece. Hadi üç, iki, bir.
Bir, sıfır.
Samsung.
Samsung. Evet.
Benim tabii.
Şimdi bir hayır.
Şimdi en sevdiğimiz meyve olsun.
Bir oyun videosu buldum şimdi. Oyun videosu çekeceğiz. Top nerede Bade? Topu bir bulur musun?
Tamam. Oyun altında.
Hı.
Da.
Evet.
İşte.
O değil, küçük top.
Burada büyük de var, orada da.
Evreşe yolları dar dar. O değil be. Altın pembe top. Ha, altın pembe top.
Bekleyin.
Pişti mi ya? Kesin elli derece hava ha. Klimayı mı açsak, ne yapsak?
Girdiği yere bak sıkışmışacak.
Şimdi sıkışıp kalacak orada. Bir daha da çıkamayacak asla. Al, sıkıştı. Artık orada kalırsın ömür boyu. Büyüyünce çıkartırız seni. Ama büyüyünce de çıkartamayız. Şişeceği için çıkamayacak.
Ben oraya hiç girmeyeyim. Direkt ayağımı sokayım oraya. Normalde girmeyeyim. Aa, hayır. Aa, dur. Biliyorum ben. İçine koltuğun altına girmeyeyim dedim.
Hadi şimdi. Hadi Begüm oraya geç.
Ayağımı
Evet, içine atan oyuncak kazanacak.
Eee buradan her şekilde atılır.
Aha! Oyuncak kazandın.
Buradan her şekilde atılır ki.
Bakalım sıra Bade'de.
Hadi çek hadi bir tane.
Bir, bir tane seç.
Ha, o koltuğa koy. O koltuğa koy. Bade sen de o koltuğa koyacaksın, tamam mı? Oraya koyacak. Atamadı. Eyvah, sıra Begüm'de.
Ben kaşınayım. Ben kaşınayım. Kaşınırım. Kaşınırım. Bir anda bana öyle şey geldi.
Hadi bakalım sıra Begüm'de.
Ya.
Kaçırdı ya, direkten döndü.
Her şey.
Sıra Bade'de.
Eee benim attığı yer daha şeymiş. Benim daha yakından atıyormuş.
Dur bir dakika. Şuradan çekeyim ben. Buradan çekemiyorum.
Benim, benim, benim daha yakından atıyor.
Aha, bir oyuncak daha kazandı. Tamam, sen de oradan at.
Ne
Hadi bakalım sıra Bade sende.
Ya!
Kaçırdı geri. <laughs>
Ya ben de.
Sıra Begüm'de bakalım. Kaçırdı.
Kaşınırım canım.
Sıra Bela'da.
Ne kaşınacağım ben?
Hadi Bela. Kaçırdı. Daha şeftesi yok. Burada top. Kaçırdı.
Kaşınamaz.
Kaçırdı.
İşte ben de. Sen de benim dibime geçme. Şeyden kafamdan yani. Hmm.
Kaçırdı.
Çekin şunu.
Çok yakından atmıyor musun Bade?
Yo, benim de buradan atıyor. <laughs> Benim böyle, benim de böyle yapıyor ya. Böyle ayağım böyle böyle böyle.
Sıra Begüm'de. Kaçırdı.
Ayağım ben. Sen alamazsın. Ha, ben aldım şu an. Şöyle dur.
Oo, direkten döndü.
Ya futbol mu ya aynı? O ne?
Kaçırdı. Hadi çarşı. Gol! Çok yakın atıyorsun Bade. Hilebazlık yapıyorsun.
Yo, benim de demin öyle o atarak o oyuncakları taşan zaten.
Tamam. Al oyuncağını.
Hiç artık çok yapıyorum valla. Şimdi peçete niye var?
Oyuncağını al. Peçete mi?
Hı.
O sümüklü peçete, elle bana.
Biliyorum biliyorum. Abla seni bilmiyorum.
Sıra Bedüm'de. Hadi Bedüm bakalım, gol gelsin.
E o da benden daha yakın attı.
Oo. Sen de at da göreyim.
Benden daha yakın attı.
At da göreyim.
Yok ben de böyle atacağım o zaman. Ben de bir dakika böyle atacağım.
At da göreyim.
Bir dakika ben de böyle mi atayım?
At da göreyim hadi.
Öyle atarsam ben böyle atayım.
Hadi lan.
Ya ben böyle, ben burada yapıyorum.
At da göreyim hadi.
Ne yapıyor?
At da göreyim hadi.
Benim, benim. Hadi burası mı benim de?
Fark...
Şimdi.
Aha, kol senin oyuncak yerin burası.
Tamam.
Çocuk koltuğu doldurdu, hadi gari. Ne oldu? Anam kafa. Hadi hile bas. Kaçırdı, sıra bende.
Yine hile ya.
Sıra bende.
O ne lan, oradan ne atıyorsun? Eee senin boyun uzun.
<laughs> He, senin boyun uzun.
Senin boyun uzun.
Yok Türkiye'nin nüfusu fazla. Yok öğrenci sayısı fazla.
Ben öyle bir şey mi dedim?
Hı? Oyuncağım bu mu benim?
Eee seni seçecek sadece onu mu seçeceksin?
Hayır, bunu seç dediniz. Hilebazlar.
Onu seç demedi.
Hadi bakalım. Wow!
Yok beni böyle atsaydın burada.
Ana.
Hiç yapmak etmesen.
Bu havuzda niye su yok ya? Araba var. Şimdi fark ettim ha reklamın.
Ben kaç sene önce fark ettim.
Ay, şunun tadı var ya, iğrenç ya. Şu soğuk kahve denen şey var ya, iğrenç. Ve midem bulandı.
Ay dur ben de çok içeceğim.
Ne oldu? Hantop.
<laughs> Ağzında fırında pişiyor. Ne?
Of of.
Sen o zamana kadar şuraları çek. Onu Begüm'ü çek. Begüm ne yapıyormuş? Ben de topu almaya çalışıyorum. Şimdi demek istiyorum, acaba ne olacak? Orada kalacağım canım. Ne olacak? Ay kalmam kalmam. Tamam deyip kalmasını göreceksiniz. Altına girelim. Eyvah ya sana.
Ah.
Yardım edin.
Sen bari tavuşu koysam. Bari tavuşu. Oradan buraya bir şey gelmiyor ki benim.
Kafana bastın mı Bade?
Hayır.
Top nerede? Sen çıktın, top yok.
O tarafa kaçtı. <laughs>
Tövbe estağfurullah, piti piti.
Burnunu boştu. Benim ben tam içine girmedim ki sen oradan kafama başlayacaksın.
Ah.
O benim kafam değil toptu.
Mitsubishi Carrier Inverter Heavy Industries.
Sıra kimdeydi? Sıra kimdeydi?
Sıra sendeydi.
Evet bendeydi. Hadi.
Wow!
Yakından mı?
Hayır.
Sen de oradan atıyordun. O zaman ben de öyle atacağım. Yok benim sen orada şöyle böyle yap.
Ödülünü al.
Yakından atacağım ama.
At bakalım da görelim hadi. Attı. Gol. Oyuncağını al bakalım.
Allah sana az sonra ne, ne yapacağım? Burada ta orada bana doğru yazık odasına kadar atacağım bu sefer.
Hadi be oğlum.
Ay onu bana da biliyorum. Sen de işte. O iki tane. Al bak attım. <laughs>
Gol.
Hmm. Bunu alacağım. Sıra bende. Benim bu arada böyle bir bilekliğim yok. Benim
Wow! Deliksiz girdi ya lan.
burada atarsa tabii olacak.
yedi yaş üzeri uygunmuş. Çıkın dışarı, izleyemezsiniz.
Ben.
Çık dışarı.
Bak ne yapıyorum.
Ben tek başıma izleyeceğim. Çıkın dışarı.
Sen bana
Ne seçiyor acaba ya? Ne seçiyor acaba ya?
Dama, damayı seçiyor da.
At sen hadi.
Ben atarsam topu çıkaracak.
At.
Biliyorum topu çıkaracak.
Dene bir hadi dene bir.
Deneme alacağım. O çıkarsan
Ben deneyeyim ben.
Topu dışarıya çıkaracak. Kime duyuyorsun sen?
<laughs> Girmedi ya tüh. Girdi. Ödülümü alacağım. Tut bakayım. Çeksene ödülümü alayım. Oyuncak alacağım sepette.
Bu niye bu kadar pembe?
Oyuncağımı aldım sepetten.
Pembe şey.
Şuraya koyayım. Oyuncağımı aldım. Kıpırdama oyuncak. Peki hadi. Bu oyuncak kıpırdıyor. Ha?
Sen onun oyuncak olduğuna emin misin?
Kıpırdama dedim sana. Burada dur.
No.
Hadi sıra sende.
Ya daha oyuncağını almadım. Ne diyorsun?
Wow.
Bunu alacağım şişe vereceğim.
Ha, boruyu al.
<laughs> Şişe vereceğim bunu.
Oyuncağı aldın mı? Aferin. Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, tamam.
Ya bu kuş mu? Uçuyor.
Evet arkadaşlar. Aa, bunun sakalları beyazlamış. Bu da yaşlanmış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir e, tanga videoda daha görüşmek üzere.
Aloha. Senin.
Pardon, tanga değil, neydi ya? Tişört.